Birçok markayla, hatta sektördeki hemen hemen her markayla işbirliği yapmanı sağlayacak bir platformdan bahsediyorum şu an size. Çok güvenilir bir platformdan bahsediyorum, hatta öyle söyleyeceğim. Bu platformun adı da Winfluencer. Dediğim gibi markalarla işbirliği yapmanı sağlayan bir platform olacak arkadaşlar. Öncelikle uygulamayı indiriyorsun telefonuna. Burada zaten yanında da görüyorsunuz. Bilgilerini veriyorsun, kayıt oluyorsun. Kayıt olduktan sonra uygulamayı telefonu indirdikten sonra zaten orada kampanyaları göreceksin. Eyvah ben kaçırdım diye bir şey yok. Zaten sana bunun bildirimi geliyor. Bu işin en güzel yanı, dediğim gibi her gün yeni bir marka ile işbirliği içerisinde olacaksın. Hem de kazancını uygulama üzerinden şeffaf olarak takip edebileceksin. Şeffaf olarak görebileceksin.
Yani anlık satışlar veya günlük satışları anında orada görebileceğiz.
Anında görebiliyorsun. Bu arada ben de buradayım. Dış sesimiz de burada.
Ayrıca bence markaların seni görmesini de sağlıyorsun.
Aynen öyle. Birçok markayla işbirliği yaparak hem markaları kendini tanıtabiliyorsun hem de markalar üzerinden kazanç elde edebiliyorsun.
Mesela sadece satış politikası da yok bazı kampanyalarda. Yani şöyle söyleyeyim, bir şeyin markanın sadece gösterilmesi ve tik alması için de bir kampanya düzenlenebiliyor. O yüzden kampanyaları çok iyi takip etmeleri lazım. Veya en kötü dediğin gibi bildirimi açıp her kampanyadan haberdar olmaları lazım. Bence para kazanmanın güzel bir yolu bu. Benim de deneme zamanım. <laughs> Evet.
<laughs> Seni de göreceğiz ses.
Ve siz de...
Milleti eleştirip eleştirip duruyorsun.
Ben inanıyorum çünkü bize yazanlar gerçekten böyle sadece şey değil.
<laughs> Yok yok, senin etkileşimin iyi.
Gerçekten işini düzgün yapıp böyle makyaj yapanları görüyorum, satış yapanları görüyorum falan böyle. Ya gerçekten influencer adaylarına burası çok iyi bir başlangıç olabilir.
Evet, alın işte size kendimin de dahil olduğu hızlı, güvenilir ve kolay bir platformdan bahsediyorum arkadaşlar. Bir yapıdan bahsediyorum size. Kampanyaları takip edeceksin. Zaten bildirim olarak sana geliyor. Bu kampanyaları takipçilerini buluşturacaksın ve kazancını anlık olarak şeffaf bir şekilde orada izleyeceksin, takip edeceksin. Tekrardan söylüyorum, platformun adı Winfluencer. Zaten yanımda da uygulamayı görüyorsunuz. İndirip hemen şu an deneyimleyin. Belki çoğunuz duymuştur. Deneyimleyenler vardır. Eminim vardır bu arada. Sadece şu an size vereceğim linkle Winfluencer'ı indiriyorsunuz ve kampanyaları takip etmeye, kazançlarınızı da uygulama üzerinden takip etmeye başlıyorsunuz. Tek videoda anlatabileceğim bir platform değil. Bunu birkaç videoda anlatacağım size. Çünkü bu devamı gelecek bir iş, kampanyalar olsun, kazançlar olsun. Aşama aşama göstereceğim size. Çalışma şekillerini göstereceğim. Bundan kaynaklı da şimdi bu konuyu burada bırakıyorum. Siz indirmeye dediğim gibi başlayın. Sonra bir sonraki videoda ikinci aşaması gelecek.